Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Emre Öztürk. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte milli takımımız Kazakistan'a karşı bir mücadele verecek. Fırtına Spor'umuzun millileri, yeni transferlerimiz Kaan Ayhan, kadroda Ahmet Kutucu yedeklerde. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çağlar formsuz, onun yerine Kaan'ı ilk defa deneyeceğim. Emre, İrfan formsuz. Emre yerine Mahmut'u koyalım abi. Şöyle oyuncu pozisyonları deyip defansif orta saha diyelim ve Mahmut Tekdemir'i koyalım arkadaşlar. Hakan formsuz ama oynayacak abi, yapacak bir şey yok. İrfan Can, onun da formu yok ama aynı şekilde Emre Akbaba'nın da düzelteyim, formu yok maalesef arkadaşlar. Merih Kaan şeklinde başlayacağız. Çağlar'ın formsuzluğu var, bundan dolayı bakalım neler olacak. Biz de merakla bekliyoruz. Kaan'dan güzel işler bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Merih Kaan, Hasan Ali yedeklerde, Ozan Kabak da var arkadaşlar. Ozan Tufan da var. Ve maç başladı. Cenk Tosun, Mali, rakibimiz Kazakistan, Ahmet Kov, Kaan Ayhan, Mahmut, Zeki, Hasan Ali takipte. Hasan Ali Kaldırım, Mert, Merih, Zeki, ters kanada İrfan Can, geri döndü Kaan Ayhan, Kaan'dan Hasan Ali, Hasan Ali Hakan, İrfan, tekrar Hakan, Hakan'dan Kaan, hazırlık pasları yapıyor milli takım. Mahmut Tekdemir, Zeki, Zeki Çelik'ten şimdi Cengiz Ünder'e, Cengiz Ünder tehlikeli top. Cengiz plase denedi, kaleci son anda müdahale. Beysepkov, Ahmetov, Mali, Kuat, İslam Kan, Beybeskov, Murtezayev, İslam Kan, Zamutdinov, şimdi Yusuf, Mahmut, İrfan. İrfan'ın takibi güzel. Hakan, Cengiz, Yusuf, Yusuf Yazıcı çekti. Merkel karşısında Cengiz'i bekledi. Şimdi Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder içeri çevirdi. Cenk vurdu, kaleci. Dönen top ve gol. Cenk Tosun attı. Gol geliyor Cenk Tosun. Cenk attı. Skorda 1-0'lık üstünlük var Cenk Tosun. İlk pozisyonda kaleci tuttu. İkinci pozisyonda golü buluyor millilerimiz. Cenk Tosun.
Tekrar tekrar izliyoruz burada Cenk. Skor 1-0. 22'de bulduk golü Cenk Tosun'la. Kuat. Mali. Merih. Geri döndü. Mert Günok. Mahmut. İrfan. Yusuf. Tekrar İrfan. İrfan'dan Hakan. Depogodov. Cenk. Kaan. İslam Kan. Beybekov. Merih. Kaan. Mert. Zeki. Mahmut'a doğru büyük bir hata. Murtazayev. Mahmut çekti. Merih karşı karşıya Mert. Merih Demiral. Karşı karşıyaydı orada Merih'le. Ondan sıyrıldı burada. Karşı karşıya Mert. Son anda. Korner. Mert Günok. Köşe vuruşunu kullanacak Kazakistan milli takımı. 1-0 geride. Golümüz Cenk'le geldi. Orta Kaan Ayhan. Hakan. Hakan. Hücuma şimdi desteğe çıkmak istiyor. Geriden gelen arkadaşlar. Kaan. Hücuma desteğe geldi. Kaan Ayhan. Kaan. Kaan kaleye baktı. Şut için şans arıyor ama vuramadı. Beysebekov. Kaleciye döndü. Mahmut. Yusuf. Şimdi Cenk. Cengiz'e. Cengiz. Cengiz denedi. Savunmadan sekti. İslam Kan. Mahmut Tekdemir. İrfan Can Kahveci. Yusuf Yazıcı. İrfan. Tekrar Yusuf. Yusuf. Yusuf attı gol. Yusuf Yazıcı. Yusuf. 2-0 Yusuf Yazıcı. Aradığımız golü Yusuf'la bulduk. Yusuf. İrfan. Yusuf karşı karşıya sağ ayağıyla. Yusuf Yazıcı affetmedi. Skor 2-0. Gol Yusuf Yazıcı. Golü tekrar izliyoruz burada Yusuf. Skorda 2-0'lık üstünlüğümüz var. Bravo milliler. Kazakistan'a karşı üstünlüğümüz devam ediyor 2-0. 45. dakika Yusuf. İrfan. Ahmetov. Murtazayev ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 2-0'lık milli takımımızın üstünlüğü var. Goller Cenk Tosun ve Emre Akbaba, özür dilerim, Yusuf Yazıcı'dan geldi. Emre Akbaba beni andı. İkinci yarıda onu alacağım çünkü arkadaşlar. Bakalım ilk değişikliğimizi şimdiden yapabilir miyiz? Oyuncu güçlerine baktığımda arkadaşlar Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hakan çok formsuz ama onun yerine de çok fazla yapacak bir şey yok. Cenk'i oraya çeksem Cenk kötü oynar. O yüzden gerek yok. Kaan'ı da çok beğendim. Yani hücuma katılması şey anlamında güzel oldu. Merih, Kaan, İrfan, Hasan Ali. Şimdi Hakan. Bugün çok etkisiz kendisi. Hakan yerde. Ahmetov, Akmetov, Beybeskov, Kaan, Mahmut, Kuat. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Milli takımımıza takasla Emre Kılınç ismi aklımda. Emre'yi getirebiliriz. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Emre Kılınç aklımdaki isimlerden bir tanesi. Kuat. Güzel karşıladı topu. Beysekov. Beysebekov. Artık ne biçim isimse bu Kazakların ismi de. Hakan. Sol kanattan bindirme yaptık. Hakan Çalhanoğlu. İçeride Cenk. Ahmetov karşısında Beysebekov. Kalecisine döndü. İsmini okuyamıyorum kalecinin. Cengiz, Zeki, Merih, Mahmut, Merih, Mahmut, Hakan karşı karşıya vuramadı. Bir anda tehlikeli geldik. Merkel. Şimdi orada Murtezayev, Kuat, Merkel'e döndü. Merkel. Karşısında Kaan, Mahmut, İrfan. Hakan'a doğru güzel top. Hakan Çalhanoğlu savunmada sıyrıldı, içeri çevirdi. Cengiz çekti. Cengiz savunma. Son anda kaleci. Şimdi Cenk baskıda. Yusuf aldı. Çevirdi Cengiz. Cengiz çekti. Cengiz baktı kaleye. Cengiz Ünder yine kaleci. Yapma Cengiz. O kadar net pozisyonları harcıyoruz ki arkadaşlar. Maalesef Cengiz bizi çok üzüyor kendisi. Hasan Ali, İrfan, İrfan Can, Beysebekov takip etti, topu tuttu. Murtezayev, Merih galiba. Aynen öyle. Yusuf, Hakan. Ve bir oyuncu değişikliği olacak bu ataktan sonra milli takımımızda.
Merih, Cengiz, Cenk, araya girdik. Cenk, Cenk vuramadı. İnanılmaz bir an, Cenk Tosun vuramadı ve maç sona eriyor arkadaşlar. Milli takım 2-0 kazanıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu da açmayı unutmazsanız bizleri çok ama çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Görüşmek üzere ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.